Evet, günaydınlar. MotoRumuz kanalının yeni bölümünden selamlar tekrar herkese. Garajımızdan çıkıyoruz. Garajın kapısını kapatıyoruz kediler girmesin diye. Sabahın ilk saatleri saat 5:44 geçiyor ve ben hayatıma olan yolculuğa çıkıyorum. Moralim çok bozuk bu aralar. Tabii bunda en çok da benim payım var. Ama tabii o kadar bunalıyorum ki evde. Onun için kendimi ben de iyi gelen yollara attım. Bak, manavımız burası. Yol çok uzun, 1054 kilometre. Bugün tamamlamayı düşünüyorum zaten. Hatta dün akşam çıkmayı düşündüm bir an böyle. Bir anda aklıma geldi ve gideyim dedim. Dediğim gibi bu benim içime olan bir yolculuk olacak. Yani videonun motorla falan hiçbir alakası yok. NC 750 uzun yol videosu değil. Zaten motorda kirli kirli motorla yola çıkmam normalde. Ama bugün hiçbir şeyi önemsemiyorum. Yollarda görüşürüz. İnşallah bu kafayla orayı bulabiliriz diyorum. Sevdiklerinizi üzmeyin diyorum. Onlardan gelen sinyalleri takip edin diyorum. Ben bunu layığıyla yapamadım çünkü. Görüşmek üzere. Evet, otobandan, Kuzey Marmara Otoyolu'ndan daha doğrusu Sakarya'ya kadar geldik. Şuradan yakıtı alalım artık. Yakıtı bitirdik. Yakıt alıp hemen devam edeceğim. Kaskı bile çıkarmayı düşünmüyorum. 154 kilometre yol gelmişim. Aslında bir kaskı silseydim güzel olacaktı ya. Kaskı bir sileyim. Şuraya kapatmamıştım. Kendime iyi gelen şeyleri yapıyorum ben. Sakarya'yı geçtik. Yol devam ediyor. 155 kilometre bitirdik. Bak, telefonu bağlamamışım, gördün mü? Ya bu telefon bu otobanda bir düşse. Geçen zaten böyle yine düşürüyordum telefonu. Bir baktım ışıklarda telefonu bağlamamışım. Telefon bir düşse bir de onunla uğraş. Kafa böyle işte yani, dalgın dalgın.
İkinci yakıt molasına giriyorum şimdi. Ankara'ya bir 30 kilometre yolum kaldı. Şimdi bir daha benzin almam lazım. Yolculukta 373 kilometreyi geride bıraktık. 680 kilometremiz kalmış. Burada da yine yakıt al devam et şeklinde olacak. Motorun da bir sağına soluna bakalım. İkinci seferi yakıt alıp devam ediyorum. Yani 5 dakika falan duruyor. Ben bu motorun hiç bu kadar fazla yakıt yaktığını görmedim. 5.5 litre ortalama. Basıyorum tabi. Bir ara 6'lara falan çıktı. 6.2'lere gitti. Yine 5.5'a düşmüş. Ankara'ya 30 kilometremiz kaldı. Yola devam ediyoruz. Ay yine kaskı silmedik. Aynı şeyleri yaşıyorum sanki. Ay Allah, bunu da kapattık. Nasıl olacak? Şu anda ben Ankara'dan Adana otobanına bağlanıyorum. Buradan 614 kilometre yolum kalmış. 442'sini geçirmişiz. İki defa yakıt molası verdim dışarıda. Kaskımı hiç çıkarmadım bile ya. Yakıt al, ödemeyi yap, devam. Yakıt al, ödeme yap, devam şeklinde oldu. 5 dakika değildir de durması kalkması 5 dakikadır işte. Üçüncü mola yerindeyim. Nerelerdeyiz? Aksaray'a doğru devam ediyoruz. Tuz Gölü'nü falan geçtim. Koçhisar'da tarafındayım şu anda. Şerefli Koçhisar tarafında. 487 kilometre yolum kaldı. Aslında yarısını geçtik yolun şu anda. Buradan yine benzin molası. Ama bir sonraki benzinde şey yapacağım. Yemekler vardı buzdolabında. Dondurulmuş. Onu yanıma almıştım. Gözleme var. Onu şöyle şeye alayım da ısınsın. Ön tarafa alayım. Orada bu ısınırken bir sonraki molada da bunu yeriz. Mola vereyim artık. Üçüncü defa olacak. 500 kilometreyi geçtik neredeyse. Mola vermiyorum. Daha fazla şey yapmayalım. Abi kimse niye bakmıyor bize ya? Hadi acelemiz var. Sizi de silelim. Yani İç Anadolu'nun bozkırı birazcık insana <laughs> iyi geliyor mu? İyi geliyormuş. Hoş bulduk kardeşim. Kolay gelsin. Düldülümüzü dolduralım tekrar. Ağzına kadar dolsun.
Farklıymış abi.
Efendim? Evet, bu arkada ya. Önde bagaj yapmışlar buna.
Ama daha iyi olmuş sanki.
Yani arkaya çadır madır bağlarsan onu sök, benzin al tekrar tak gibi oluyor. Aslında çok iyi değil ama bagaj açısından güzel. Hangisini tercih edersen.
Yolculuk nereye abi peki?
Hatay.
İstanbul'dan mı çıktın abi?
İstanbul'dan çıktım.
Yormadım abi ya.
Yani yorucu, evet. Derdim vardı, kendimi yollara attım ben de. Sabah 5.30'da falan çıktım abi, buradayım şimdi.
Sen bayağı basmışsın abi ya yolda.
Ya evet. Ya 140-150 ile sabit geliyorum aslında. Molayı çok vermedim. Sadece benzine durdum.
Abi ödeme kart mı nakit mi?
Efendim?
Ödeme kart mı nakit mi?
Kartla yapacağım aynen. Şimdi yapıp geliyor.
2 numara diyebilirsiniz abi markette.
2 numara. Motorun anahtarını da alalım. İTK. Bunlar da İspanyoldu galiba. İspanyollara mı çalışıyordu? Of. Of of of, çok kalabalık. 2 numara yakıt var. Evet. Teşekkür ederim, iyi günler. Kolay gelsin kardeşim. Hadi bakalım. Motorun sağında solunda bir şeyler var mı bakalım. Her şey yolunda görünüyor. Okey. Abi motora bir alıcı gözüyle baktı ama. Motorcudur belki o da. Şimdi yola devam ediyoruz. Bakalım ne zaman varacağız Hatay'a. 4 gibi varırım diye düşünüyorum. Ben biraz daha düşüneyim. Şu Bozkır'a bakıp yol yapmak insana iyi geliyor. Yani şey gibi, sanki sonsuzluğun içinde gidiyormuşsun gibi hissediyorsun ve kendini değersiz ve önemsiz hissediyorsun. Aslında dertlerinin çok da büyük olmadığını falan hissediyorsun yani. Hadi görüşmek üzere. Çok güzel yağmur yağıyor. Ama yağmurluğumu giymeyeceğim. Islanmak istiyorum. Yolculukta 660 kilometreyi geride bıraktık. 395 kilometremiz kaldı. Aksaray kavşağındayız şu anda.
Hop. Basmakçı servis alanına geldim. Bu dördüncü yakıt molası olacak. Ağırlık bastırdı artık 780 kilometredir. Sadece yakıt için durarak kaskımı bile çıkarmadan buraya kadar geldim. Şimdi burada bir yakıt alıyoruz. Bir şeyler çıkarmıştım bir önceki molada. Onları yemeye çalışayım çünkü ayakta kalmam lazım sürebilmek için. Sonra devam ederiz. Su da içmiyorum, su da içeyim. Kendime iyi bakayım. Kolay gelsin. Benzin yok mu?
Evet.
Yapma ya, ne yapacağız?
Ya 35 kilometre gidebilir misin yoksa sen karşıya mı yönlendireyim abi?
Karşıya nasıl geçeriz? Kaç kilometre? 45 mi?
35 kilometre.
35 gitmeyebilir ya. Yani bir 5-10 kilometre de geldim yandıktan sonra.
Bitirir bitirmez sola döneceksin. Zaten o yol bir tek buraya çıkıyor.
Tamam.
Kapıları açacağız abi biz.
Eyvallah.
Tamam, sadece biraz bekleyebilirsin kapılarda belki.
Olaya bak ya. Benzin yok ne demek abi? 35 gider miyim bilmiyorum yani. Açıkçası o riski de almak istemiyorum. 35 daha giderim, 40 daha giderim diye. Çünkü yani uzun yol fazla yakıyoruz yani. İşte şimdi buradan çıktık. Benzinlikte benzin yokmuş. Çok saçma. Karşıya geçme yolunu tarif etti ama yolu bulamadım. 30 kilometre gider misin demişti. 30 kilometreyi deniyorum şu anda. Gider de işte 150-150 değil de 100-100 gitmem lazım. Riske atmamak için. Orada da benzin var mı emin değiliz. Yanımda 1,5 litre bir pet şişe vardı. Şimdi onu da doldurtayım orada da ne olur ne olmaz. Benzinsiz kalmayalım yolda. Bu entegre otobandan gidiyorum ben. Bu yol için söylüyordu motorcular zaten, motorcu abilerimiz. Benzin sıkıntısı var o yolda, hani basınca benzin yetmiyor diye. Ben çok basmadım. Sabit hızla çok geldim. 150 kilometreye genelde sabitleyip geldim. Bakalım nasıl olacak, yolda kalacağız mı? Yağmur başlıyor. Yağsın. Günahlarımızdan arınalım bu yağmurla. Güzel serin serin gideriz. Yağmurlu yağmurlu. Eskiden yağmur yağınca hep derdim ya motorum kirleniyor diye. <laughs> Ne kadar önemsiz şeylere takılıyormuş. Önemsiz. Yanlış hatırlamıyorsam bu indiğim rampanın adı Tekir rampası. Rampa aşağı gidiyoruz çünkü. Pozantı'ya doğru devam ediyoruz şu anda. Otobandayız hala. Yani yol iyi geliyor gerçekten. Seyahat etmenin iyileştirici bir etkisi var.
Bu 5. molam olacak. 4. benzin molasına benzin alamadım. Sadece bir şeyler atıştırdım, devam ettim. Benzinliği arıyorum. Mola vermeyeceğim. Molaya ihtiyacım yok. Bir an önce varmak istiyorum çünkü oraya. Orada vakit geçirmek istiyorum. Oranın da ismini söylemedik tabii nereye gideceğimiz. Boş ver. Ne önemi var ki? Kolay gelsin kardeşim. 245 kilometre yolum kaldı. Kendime bazen inanamıyorum ya. Bakın bunlar Torosların uzantısı. Fevri bir kararla yine. Belki ben de hayatı böyle seviyorum. Bu bana iyi geliyor. Ne diyeyim? X-Max İstanbul'dan eskiden benim yaptığım gibi şimdi atmış arkasına. X-Max'i de yüklemiş. Hata ettik. Tekir rampası burası. Gerçi orası da devamı gibi ama şimdi Tekir'den aşağı iniyorum. Virajlar güzel. Yollar iyi. Viraj yapmak bana iyi gelecek.
Sokakları tarıyorlar ya. Mahvediyor motorun dengesi. Bir de virajda. Da görünüyor mu bilmiyorum. Tam 1000 kilometre bitti. Kaldı 51 kilometre. Yolculuğun başında 1054 gösteriyordu. 4 kilometre, 3 kilometre kaynadı arada. Demek ki sapma var. İskenderun Demir Çelik Fabrikası. Koku aynı, Kardemir Karabük Fabrikası'yla aynı.